Dostluğun ve kardeşliğin tek adresi Radyo YK. Radyo YK.
Evet, bu haftanın Kral Fan'ın konuğu benim. Kral Fanlar programına geldik. Hayranlarımla buluşacağım. Çok sıcak bir sohbet olacak, gerçekleşecek. Evet, sıcak sohbet için beni takip edin. Teşekkür ederim. Haydi hep beraber. İyi ki geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. Selam. Merhaba. Sonunda geldim. Bekledim. Sizleri bekledim. Evet. Evet, sana kadar bekledim. Biz komple olalım. Öyle başlayalım programa. Değil mi? Evet. Nereye oturuyorum? Buraya. Evet, benim için mi hazırladınız? Evet.
İsmail abi, aramanı beklediğim klip istiyoruz ondan. İleride olacak mı yani klip?
Aramanı beklediğim şarkısına klip çekmeyi düşünüyorum. Özellikle senaryo üzerine çalışacağız. Çok farklı klip yapmayı düşünüyorum. Fakat sırada Ya Senin Olurum Ya Ben Ölürüm şarkısına klip gelebilir. Biz yine kendi aramızda konuşuyoruz tabii ki. Fikir danışıyoruz. Aramanı bekledim diyorlar. Bir Ya Senin Olurum ama zannederim ki ondan sonraki klip Aramanı Bekledim olacak.
Allah nasip ederse bir çocuğun olduğunda senin yolunda ilerlemesini ister misin müzik yolunda?
Hı hı. Ya hayırlısı neyse o olsun. Sonuçta benim babam yaptığı mesleğin aynısını ben yapmadım. Tabii ki o da müzikle ilgileniyordu ama sonuçta ben hani hangi dalda kabiliyetliysem o dalı seçtim. Müzik benim genel hayatım oldu. Eğer ki benim oğlum veya da kızım farklı şeylerde ya da ne bileyim işte belki oğlum olursa eğer ki futbolcu olmak istiyorsa ya da ve bunu başarabiliyorsa şimdi ben ona hani futbolu bırak sen de müzik yapacaksın diyemem. Bakalım.
Hayır öyle değil yani, ister misin aynı mesleği yapmamasını seninle?
Ha, isterim. Yani öyle bir çok hani isteğim de yok aslında yani illaki yapsın diye hiç onu düşünmedim. Yani şu anda sorduğun sorunun cevabını bir anda düşünmek zorunda kaldım. Çünkü hiç bu konuyu düşünmedim daha önce.
Tamam peki. Teşekkürler.
Ben de bir şey soracaktım. Bu albümde Ben Senin Anın şarkısı olmasaydı hangi şarkıyla çıkış yapmak isterdin?
Slow şarkıyla çıkabilirdim. Yani artık bilmiyorum hangi şarkı ama yani hareketlere sorsam belki Sakın şarkısıyla çıkış yapmayı düşünürdüm.
Hangi şarkı olurdu ama?
Sakın şarkısına. Sakın beni yarı yolda bırakma. Buyur.
Ben ne sorayım? Hiçbir soru hazırlamadım. Aniden sorayım, neden bu kadar tatlısın?
Bak sen. Sen neden bu kadar tatlısın diye sorsam ne cevap verirdin?
Bak sen diyebilirdim.
Bak sen de bak.
<laughs>
<laughs>
İsmail, benim çok sayıda YK fandan arkadaşım var. Özellikle bir tanesi var, seni çok seviyor. Şu anda hamile ve doğacak çocuğuna da senin adını koyacak. Bunu söylememi çok istedi. İkincisi, sormak istediğim, ileride çocuğun olduğu zaman isimlerini koymayı istersin? Ne tercih edersin? Beğendiğin, sevdiğin isimler var mı?
Var aslında çok sevdiğim isimler var. Mesela Mustafa ismini ben çok severim. Yani abimin ismi Mustafa olduğu için değil. Mustafa ismi genelde hoşuma gidiyor. Mustafa olabilirdi. Kız isimlerini bilmiyorum yani. Aslında bir ara canım diye bir isim vermeyi düşünüyordum. Değil mi?
Çok güzel.
Mesela hani şey gibi Rüya ya da Petek. Yani buna benzer. Neden olmasın?
Aramanı Bekledim şarkısını yaşadığım şeylerden dolayı yazdığımı söylemiştim. Eğer bu şarkıya klip çekersen olursa hani kendi yaşadığın şeyler yaşayarak mı bir klip çekmek isterdin yoksa hani bir yönetmenin bu şekilde olsun istediğinden mi?
Ya ben aslında sadece hani kendime anlattığım bir şarkı şöyle diyeyim.
Bunu merak ediyorum.
Ben aslında o duygularla beslendim. Birçok duygularla beslendim.
Hı hı.
O anda bana böyle bir şey yaz dedi yani duygularım. Klipte yani onu birebir canlandırsam zaten olmaz.
Hı hı.
Çünkü birçok duyguları bir araya getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bununla ilgili bir film olabilirdi. Ama klipte biraz daha zor.
Evet, evet. Bu şarkı zaten çok anlamlı ve çok güzel.
Evet.
Benim aslında birkaç tane sorum vardı da değiştireceğim. Bir tane şarkına ben senaryo yazabilir miyim?
Yazabilirsin tabii.
Söz mü?
Evet yaz ama onu kullanabilir miyiz?
Ben senaryo yazıyorum zaten.
Çünkü ya inşallah.
Kullanabilirsiniz büyük ihtimalle. Hani klip senaryosu daha önce hiç yazmadım ama onu araştırıp bulurum yani.
Ama sonra sakın şey olmasın işte sen yazıyorsun senaryo ondan sonra biz de kullanmadığımız zaman değil mi?
Yok, kırılmam. Sonuçta o sizin hani
Çünkü yani sonuçta benim yazdığım senaryoların da hepsini kullanmıyoruz.
ya o sizin tabii artık tercihinize kaldı da.
Çünkü yönetmen de var bu işin içinde. Evet çünkü yönetmene de saygı göstermek lazım.
Ya evet, onu da düşünüyorum da hani bir tanesini göndermek isterim.
Evet biz de okumak isteriz, eğlendirmek isteriz.
Tamam, bak söz verdim.
İnşallah.
Tamam.
Ağlıyorsam kime ne, kıldıysam size ne, yerden yere vurulan ben. Deli gibi seviyordum bu canımın Şimdi ise unutulan ben. Ağlıyorsam kime ne, içiyorsam size ne, yerden yere vurulan ben. Deli gibi seviyordum, bu canımı veriyordum. Şimdi ise unutulan ben. Seviyorum, her şeyim sensin. Vazgeçemem, bilirsen bilirsin. Oh. Seviyorum, neden mi dersin? Senden başka sevilecek biri mi var?
Yurtseven kardeşlerle beraber daha çok halay, slow tarzı müzikler yapıyorsun abi. Eğer böyle olmasaydı bir rock grubu veya metal grubu olmak ister miydiniz ve o grubun solisti olmak ister miydin?
Şimdi biz aynı zamanda hem rock müziği de yapıyoruz. Fakat ilk yaptığımız albüm ya da ilk çıkardığımız iki albümde genelde hep türkü ağırlıklı yaptık. Hatta bazı türkülerin altyapıları rock motifleri var, bulunuyor. Fakat o türküleri seslendirdiğimizde çok beğenen, takdir eden halkımız vardı ve bir hayran kitlesi oluştu. Şimdi o hayran kitlesi oluşturduktan sonra diğer albümlerimiz onların beklemedik bir müzik tarzına devam etmemiz riskli olabilirdi. Hatta yanlış da olabilirdi diyebilirim. Bu farklı bir proje altında yapabileceğimiz bir şey olabilir. Ama Yurtseven kardeşlerim 5-6 sene sonra bir albüm beklerken birden bir rock albümü ya da ne bileyim onları daha farklı görmek, değil mi?
Tamamen
Hani bu belki biraz bazıları için acı olabilir, kimisi için farklı olabilir, pozitif de olabilir ama olumsuz da olabilir. O yüzden biraz tabii ki riske girmemek lazım.
bekliyoruz diyelim o zaman.
İnşallah.
Facebook şarkısıyla dünya çapında bir patlama yaptın. Almanya'da da çok seviliyorsun ama hiç aklından böyle yabancı bir albüm yaparak mesela Almanca, İngilizce ya da Rusça yurt dışındaki o ülkeler dilinde sevilmeyi hiç düşündün mü? Böyle bir düşünce geçti mi aklından?
Hı hı. Ya şimdi 2004 yılından önce böyle bir potansiyele sahiptik yani şeyimiz vardı, imkanımız vardı. Fakat ben İstanbul'a yerleşip burada hani burada yaşayan insanların yüreğine seslenmek istedim. Ben bunu yapmak istedim öncelikle. Bunu çok istedim. Tabii bunu başardıktan sonra Tekrar farklı bir proje ya da ne bileyim yabancılara buna her zaman söylüyorum, yani bir heves gözüyle bakmamak lazım. Yapmadan önce çok çalışmak lazım ki ben 2004 yılında çıkardığım albüm için nereden hani 2002 desem de nereden bakarsanız yani 2000 yılından beri aslında çalışıyoruz biz. Yani ki biliyorsunuz belli bir zaman sonra artık yeni patlayan sanatçılar az sayısı. 2004 yılında 40-50 tane albüm çıktı. Hepsi birbirlerine destek oldu. Aslında en büyük ihtiyacı olan desteği bendim. Ama ben bile ona rağmen tek başıma hani hem şarkılarımla zirveye kadar gelebildim yani.
Evet, biz bunu görebiliyorduk zaten.
Çünkü hiç no name olarak bir de tanınmamış bir isim olarak. O yüzden bunun hani altyapısı çok güçlü olması gerekiyor. Bir takım çalışmalarımız oluyor tabii ki ama hadi bir an önce tanınalım diye heves gözüyle bakarsanız bir anda tanınırsınız ama devamını getirmedikten sonra daha da olumsuza gidebilirler. O yüzden
Evet, evet. Zaten Türkiye'de bu şekilde şarkıcıyı çok görüyoruz. Çıkıyorlar, daha sonra ortalıktan kayboluyorlar yani. Bu şekilde çok haklısın.
yani geleceğin olması daha iyi tabii ki. Ama inşallah olabilir.
Evet, çok doğru.
Hani kesinlikle yapmam demiyorum.
Çok.
Merhaba. İsmail YK, İsmail YK olmasaydı adını hangi meslekte duyurmak isterdin?
Ressam. Evet, resim çizmeyi çok çok seviyorum. Boş zamanlarımı onunla geçiriyorum. İnşallah bir gün sizlerin de resmini profilini çizerim.
Korkusuzlar dizi müziğiyle şarkı yapmak düşünüyor musunuz?
Korkusuzlar için zaten iki şarkı yapmıştım. Zaten birçoğunuz biliyor, bir damar müzik. Ve bir de Ebru Yaşar'a yazdığım şarkının müziği vardı. Evet. Olabilir. Ama pek fazla ön plana getirmediğim için tabii ki haberiniz de olmayabilir. Hani illa ki bir dizi müziği yaptım diye ön plana getirmedim. Sağ olsunlar. Sevenlerimiz keşfetmişler, paylaşmışlar.
Teşekkür ederim.
Hani çok severdin, yeminler ederdin. Peki o zaman beni neden karanlıkta bıraktın? Yüreğimi, bu canımı acımadan kanattın. Eğer bir gün geri dönsen sanma ki affederim. Unut beni çünkü beni her günümde ağlattın. Peki o zaman beni neden karanlıkta bıraktın? Yüreğimi, bu canımı acımadan kanattın. Eğer bir gün geri dönsen sanma ki affederim. Unut beni çünkü beni her günümde ağlattın.
Benim yarim ondan ayrılmış. Bak tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüğüne kandım. Verdiğim sözü sattım. Benim yarim ondan ayrılmış. Bak tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüğüne kandım. Verdiğim sözü sattım. Benim yarim ondan ayrılmış. Tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüğüne kandım. Verdiğim sözü sattım. Benim yarim ondan ayrılmış. Bak tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüğüne kandım. Verdiğim sözü sattım. Kızmayın. Evet, şimdi teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, şimdi sizlere bir sürpriz hazırladık. Hazırsak, sürprizlere açıksanız hep beraber beni takip edin.
Gidiyoruz.
Yo!
İla 250 metre olacaktır. Lütfen uçuş boyunca uçuş kurallarına uygun davranın ve emniyet kemerlerinizi
Evet, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için, bu macerayı bizimle yaşadığınız için sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Yakında yine buluşuruz.